Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle lak. Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu. <laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Abi cam silen madde var, ne koyalım? Hmm, cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi. Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
Ne alacağım amına koyayım?
İki santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne, ne var bak. Kınası mı var akşam bakkalın?
Şunu açın.
Kadınlar neden futbol oynamaz? Düşünsene abi kadınları aynı sahada aynı formayla.
Vallahi Selma ile pişti olduk. Bir daha çıkmayı.
Arkayı gelibin. Vallahi getirdi mi? Kartopu bir mi lan bu pezevenk bal işte. Cibit.
Sen Selma'lara saygısı.
Lan Lan bir tükürme lan.
Sevgili mi bak?
Ahşap taban gibi kabarttın yüzümü.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? He? Hı, sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı, hı. Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var.
Tişörtüm Swice'lo. <laughs> Ayakkabım Fred Perry.
Fred Perry.
Seninki ne?
Valla Lök kardeşler kundura.
Ah, ah, kaza yapıyorduk lan.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım?
Bana ne demek bana ne? Amına koyayım.
Ne diyorsun amına koyayım?
Ya açma kapıyı, yine o teyze geldi ya. Ya bir börek getiriyor, bir aşure getiriyor. Yetmiyor. Akşam geliyor boşları alıyor. Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah. Pelin Hanım kansersiniz.
Hayır.
Pelin Hanım iyi misiniz? K- kalk şimdi topla burayı.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım sonra.
Bu çocuk beni dövüyor.
Dede bunu alın buradan. İyi değil bu. Bu iyi değil. Pardon. Pipet alabilir miyim? Pipet pipet. Pipet pet. Çipet pet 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 pet. Altılı.
Yabancılarda yağmur yağarken.
Şimdi bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi?
Türklerde.
Ayşe çamaşırları tut, balkona koş. Ayşe.
Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet. Oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda.
Yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne torunun yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Koydum çocuğu sen. Seni.
Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede. Geçen lokaldeyiz arkadaş.
Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler. Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Ha. Bana kilo vereceğim dedi, sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut doksan, doksan, otuz. Mantar panorap giysi gibi.
Anne koş koş çocuk Ay bir de attı.
Tekme atılır mı oğlum anne? Tekme atılır mı anne? Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz.
Merhabalar Murat Bey'di değil mi?
Aynen Murat Bey.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi. Karışma sen.
Ayakkabılarını çıkar.
Diskolarda am diyemedikleri için dam derler. Düşünsene am dediklerini. Amınız var mı? Fatih amın var mı? Yok oğlum, ne amı ya?
Ver lan şunu. İki saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha! Adam kumandasız kanal değiştiriyor.
Murat ne yapıyorsun çocuğum orada?
Atomu parçalıyorum anne, uzak dur.
Dikkat et çocuğum, halıya dökme sıçarım ağzına.
Anne! İşkembe mi yaptın? Bu koku nedir ya?
E temizle Murat.
Ne yapayım lan? Ah, kokuyu mu süpür?
Fuck off man.
Tapu kanaması var.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk?
Katır götü.
Anne!
Hay ağzına tükürdüğümün çocuğu.
Anneanne bir beş lira ver be. Hadi. Anneanne. Karı kafayı yedi ya.
Lan!
Anne benim neden sevgilim yok?
Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç?
Selma, benimle çıkar mısın?
Bu bir çıkma teklifi mi?
Yok, kamu teklifi. Allah. Ee, biz iki dürüm alacaktık. Vazgeçtik.